Hepinize selam arkadaşlar. Aybars Ayaz Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün abimin hesabından oynayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar hapishaneden kaçacağız. Hem de çok basit bir şekilde. Hemen göstereceğim. İlk önce bir tane stone'um vardı. Metal. Arkadaşlar ben eşya alacağım azıcık. İlk önce. Bunda hiç olmuyor. Arkadaşlar şimdi benim aradığım şey ne söyleyeyim mi? Ee, silah. Neden biliyor musun? Arkadaşlar rank atladım. Abim gel futbol sahasına kaçacağız. İpim var.
Geldim futbol sahasında.
Tamam ben hemen oraya geleyim.
Yalnız çömelmişim ben. Hemen kaldım.
Sen gördün sen gördün.
Ne ara o kadar malzeme topladın sen?
Ha. Videodayken üç malzeme.
Ayaz.
Ha, bekliyor musun beni?
Evet.
Abim pardon şaşırdım da nereden geçeceğimi. Azıcık e, eşya alıyorum.
Boş ver eşyayı.
İki tane ip mi? Ne saçmaymış.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Çürüdüm burada. Aha koydum.
Arkadaşlar dört tane ipim oldu valla. Hı. Şansa bak. Ben hızlıca koşup geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar abim benim hesabımdan oynuyor.
Evet.
İsmim... Hey benim ismim Ayaz değil miydi? Neden öyle olmuş?
Evet.
Kendini biliyorsa Allah. Jesse kim arkadaşlar o? Ko koşun. Aynı limana git. Jet ski var. Bak.
Ayaz. Pembe falan.
Tamam işte ben onun için şaka koydum. Aa jet ski gitti. Abi. Ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim, ben. Abim videoyu çeken kim?
Aha şimdi.
Tamam. İkimiz de sürmeyeceğiz. on iki bin T L de o yüzden. Hadi hadi atla. Bot çıkardım.
Oldu oldu.
Gel hadi bot çıkardım gel. Kaç.
Kaç para var benim? Benim benim.
He sekiz bin.
Ya ya
Oh.
çabuk çabuk.
Nereye?
Ya oğlum ya. Hadi. Gel gel.
Arkadaşlar ilk önce o zaman
Ama senin silah.
Ben yeni nereye gidiyorum? Ay anam.
Koyalım.
Ben oraya daha çabuk köprünün altına geçerim.
Sen nereye
Aa. Şu anda Haydi bismillah. Arkadaşlar abim nasıl arabalar var? Çok az.
Tesla'm var. Kaç yıllık bu
Ya da
Tesla kaç yıllık?
ne bileyim ben.
Benim Tesla'm sıfırlandı.
Hesabım sıfırlandı diyorum.
Aynen Tesla ay.
Aa hayır sıfırlanmadı. Ay, benim hani ismim Ayaz'dı ya. O hesaptaydı. Ara sıra hesaplarımı değiştiriyor Roblox. Sinirim bozuluyor bu duruma da. Arkadaşlar çıkamam gerekiyor. Abi arabası sıfırlandı. Ya ne yamuk çıkıyorsun ya?
Şimdi ben arabamı şey yaptım.
Ne?
Numara koydum.
Nasıl bana karşı? Arkadaşlar trafik kurallarını yendik. Aa!
Aa, çok güzel var.
Ödül alıyoruz.
Aa,
Abi. Yana yana yana. Akşam oldu abicim.
Boş ver, ben nerede?
Ormana doğru. Aa, ay pardon. Ne var? Ya çata.
Yapacağım bak. Ay.
Biliyor. Ulan seni bir öldürürüm. Şehirden vazgeçtim. Arkadaşlar şu an kaç dakikalık video olacağını pek bilmiyorum. Kaç dakika olsun bu video abi?
Ayaz. Telefonu patlat.
Ha. Ben de bir
Ben de
Aa, ne yapıyorsun?
Aha, kapı açıldı.
Evet.
Yes.
Sabaha kadar çıkmayacağım.
Ay baba.
Ben trene gidiyorum. Allah.
Ben de ben
Yok aslında ben orada. Uy. Soygun yapıyorum. Bekle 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 bekle. Haydi bismillah. Yahu Benim de hızım var bak. İstesem hızlı. Tövbe bismillah.
Canım kaldı. Çıksana.
Arkadaşlar düşüyordum. Arkadaşlar. Arkadaşlar süper hızımı kullanıyorum arabadayken.
Arkadaşlar.
Ne düşüyor? <laughs> Uy, ya ben şunu hızlandırmadan duramaz mıyım?
Benim bu arabanın
Herkesin arabası hızlandırmış. Puy! Aa! Ne oldu lan? Yemeğe ne oldu? Allahu Ekber.
al paraları al.
Allah. O şöyle. Zengin oluyoruz arkadaşlar. Abi.
Ayaz elmas elmas. Elmas.
Tamam, onu da alacağım. Kasayı açayım da.
Hadi aç.
Açtım bak. Ha. Yallah bismillah. Oh şöyle. Artık da böyle. Arkadaşlar hemen böyle yaptım bak. Abime para kazandım. Kendi hesabım olsa iyiydi. Ama abim de. Arkadaşlar zengin oluyoruz. Abim artık jet ski alabilecek. Bittim be. Durdum mu?
Çabuk Ayaz çabuk şey yap.
Heh. Ne alayım?
Ya paraları teslim et.
Kap kapasitenin yettiği kadar alıyorum.
Jet ski var. Tamam al.
Oh elmas aldım.
Ana. Arabası benim bu. Arkadaşlar jet ski alacağım. Neyse. Ana oyuna.
Bana tıkla. Ay kendine tıkla işte.
Ha, oyuna geri geldim. Öldürme beni lütfen.
Tövbe bismillah.
Bunu çabuk teslim etmem lazım.
Nereye?
Oraya.
Tamam daha yakınmış. Sonra Apple ma Armut malikanesine soyarım. Şöyle telefonlar.
Elmas yapmam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bu videodayken teslim edeceğim. Haydi bismillah. Tövbe bismillah. üç milyon K T M mi olur?
Elmas elmas.
Spam. Tamam abi. Nereye?
Abi yiyelim ben. Bırakabilir misin?
Hemen Ben senin mekanın sesini bile duydum. Mekanına. Koş koş koş. Hadi bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar araba üzerime geliyor. Ha.
Jessica almasak da olur ha.
Yok ben sana parayı teslim etmek için buraya geldim.
Jessica, Jessica almasak da olabilir Ayaz. Sen parayı harcama.
Mekana hemen kıyafetin giyineyim. Tesla!
Bak gel.
Tesla skin'i. Oley be! Hepsi benim sayemde.
Kim yapıyor? Oha. A T M alacağız mı?
Yok Robux'u. Alayım mı?
Kaç bin lira?
bir sıfır sıfır sıfır.
Bir denesene. Bana diyor.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar abime pet almıyorum.
Ya.
Tamam tamam üstüne ne koyayım?
Aybars koy.
Ay. Ay. Adopt.
Ama köpek.
Ama dört bin liram kaldı ona göre.
Bir şey olmaz.
İsmim görünmüyor. Ama level bir ona göre.
Ya bu arada Ayaz hiç para kazanmadım.
Ya. Arkadaşlar en azından köpeğimiz var, bizi koruyacak.
Evet.
Köpek sıkıştı. Köpek. Sıkışma bakayım. Köpeğe öyle bir emir verdim ki. Hala açık değil mi ya? Var şuraya sokayım. Spam çekmeyeceğim. O yüzden çekiyorum.
Aa, bilgisayarımı alsaydım.
Aa. Ama sen dedin. Sen dedin. Öyle sese bak. Ay nasıl fark ettin sen de? Bak böyle. Tam hırsızlara oy. Hadi. Köpüş atla. Ama bana da almadılar. Alamayacağız. Adamı Jet.
O köpek hapishanede de yanında oluyor mu?
Ne bileyim ben. Ha bak abim köpeği, köpek bir türlü geçemedi bak. Arkadaşlar köpekten komik ama. Gel hadi gel şuraya gel. Gel gel. Şşt. Kime diyorum ben? Eee Black. Heh gel şöyle. Burayı soyacağız. Arkadaşlar buradan para kazanılır mı ya? Burası nasıl bir yer? Heh. Söyleyin burası nasıl bir yer? Soyacak bir yer. Arkadaşlar galiba D N L yedi üç kişi buraya videosunu buraya nereden girmişler söyleyeyim mi arkadaşlar? Helikopter çok basit soyuluyor ya. Eğilerek geçmek. Ne oldu be? Ha, kapandı. Hemen hacklemem lazım.
Ben buradan kaçamıyorum.
Kim yaptı? Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar bir yer soyamadım bugün.
Yo soydun ya treni.
Ha evet.
Köpek nerede?
Arkamda. İçeride. Ya yine mi oraya takıldım be? Gel şuraya. Gel lan. Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.